Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Pardus on dokuz Gnome masaüstü ortamında hepimizin alışık olduğu başlat menüsü butonu, yani uygulamalar menüsü butonu ayarı nereden yapılır bunu göstereceğim arkadaşlar. Bununla alakalı da birkaç uygulama yapacağız. Şimdi arkadaşlar uygulamaları göster butonuna fare sağ tuş ile tıklıyorum. Dash to Panel seçeneğinden panel ayarlarını açıyorum. Panel ayarları açıldı. Ben öncelikle sık kullanılan uygulamaları pasifleştirerek panelde sadece açık olan uygulamaların simgelerinin çıkmasını istiyorum. Daha sonra uygulamaları göster butonuna tıklıyorum. İnce ayarlara tıklıyorum. Sol menü seçeneklerinden eklentiler seçeneğini seçiyorum. Applications menü yani uygulamalar menüsü seçeneğini aktifleştiriyorum. Gördüğünüz gibi panelin en solunda uygulamalar etiketli butonumuz ortaya çıktı. Uygulamalar butonuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepimizin alışık olduğu klasik başlat menüsü ortaya çıktı. Şimdi arkadaşlar pencereyi kapatalım. Görsellik farkını görmek için birkaç program açalım. Önce uygulamaları göster butonuna tıklıyorum. Mesela LibreOffice Writer programını açalım. Bir program daha açalım. Ne açtığımızın şu anda çok da önemi yok. Mesela Chromium programını açabiliriz. Chromium programının açılmasını bekliyorum arkadaşlar. Panelin üzerinde açık programların simgelerini de görüyoruz arkadaşlar. Şimdi de panelimizi ekranın üst kısmına alalım. Bunun için panel ayarlarını tekrar açıyorum. Panel ayarlarından üst seçeneğini seçerek paneli ekranın üstüne konumlandırıyorum arkadaşlar. Panelimizin görünümü gördüğünüz gibi şimdi açık olan uygulamalarımızı simge durumuna getireyim. Şimdi de arkadaşlar uygulamaları göster butonunu kaldıralım. Yani üzerinde noktaları olan butonu kaldırmak istiyorum. Bunun için tekrar ince ayarları açacağım. Sol menüdeki eklentiler seçeneğinden Dash to Panel seçeneğini kapatıyorum. İnce ayarlar penceresinde kapatalım. Gördüğünüz gibi panelimiz değişti. Açık olan uygulamaların simgeleri görünmüyor. Bunları görmek için klasik uygulamalar butonuna tıklıyorum. Etkinlikler genel görünümüne tıklıyorum. Ekranın solunda dikey olarak panelimiz var. Ortada uygulamalar pencereleri, sağda çalışma alanları. Açık uygulama pencerelerini buradan seçebileceğiniz gibi soldaki panelden de seçebilirsiniz. Sık kullanılan uygulamalar ile açık uygulamaların küçük simgelerini görüyorsunuz arkadaşlar. Sık kullanılan uygulamaların simgeleri burada sürekli duruyor. Bunların kalabalık göründüğünü düşünüyorsanız benim gibi bunları fare sağ tuşu ile buradan kaldırabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi pencereleri olan uygulamaların simgeleri ve uygulamaları göster butonu görünüyor. Tüm programları görmek için uygulamaları göster butonuna tıkladım. Bu ekrandayken klavyeden Escape butonuna sırayla iki defa tıklıyorum. Masaüstü ekranı ortaya çıktı. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıklı ve mutlu kalınız.